Hepinize tekrardan yepyeni Brawl Stars videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Cihan 2 hesabımdayım arkadaşlar. Bugün çok iyi bir video. Zaten bir haftadır video çekmiyoruz tekrardan. Ha oğlum biz 7 gün sonra tekrar video çekiyoruz. Böyle bir şey oluyor mu anlamıyorum. Neyse, bugün arkadaşlar Cihan 2 hesabımdayım. Bugün Cihan 2 geliştirme videosu bitti arkadaşlar. Ben önceki bölümlerde demişim geliştirme videosu gelecek mi gelmeyecek mi demişim. Geliştirme videosunu kaldırdım arkadaşlar. Yani kupa kasmaya devam edeceğiz arkadaşlar. O bak kupadan hani karakterler dynamic falan oluyor ya, bu devam edecek. Bunun videoları gelecek tabi. Buradan Brawl Pass'ten kutular gelecek. Sonra buradan kupa kasacağım mı kasacağım. Sadece o geliştirme dediğim seri gidiyor. Seri değil bu. Bunun adı kutu açılımı serisi oluyor. Bu kadar. Zaten kutu açılımı serisi her bir videoda oluyor. Ana hesapta, yardımcı hesaplarda, her bir hesapta oluyor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar ve videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yanımda kimler var? Ahmet Kaan var.
Merhaba.
Samet var.
Merhaba.
Ve Buğra var tekrardan. Evet arkadaşlar, bugün böyleydi. Hemen o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Zaten bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. 6 aboneyiz ve 4 abone sonra 10 abone ulaştığımızda arkadaşlar bir özel bir video çekeceğim. O videoyu da merak ediyorsanız şu an aşağıdan kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. Ben Cihan 2 zaten kaç karakter var demiştim. Daryl var demiştim. Ben burada çok şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben bir geliyorum. Tabi başka ana hesabıma girip ana hesapta size bir şey göstereceğim. Beni bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an ana hesabımdayım. 16.206 kupa oldum. 16.000 kupa oldum arkadaşlar. Mega kutu falan açtım. Arkadaşlar buranın hemen kulübümüze göstereyim. Lütfen 4 kahraman kulübümüze katılmayı unutmayın. 10.732 kulüpteyiz. Aile dostuyuz. Ve gereken kupa 1000 kupa, bir sürü kişi katılıyor arkadaşlar. Herkes katılabilir. Kulüpte 25 kişi. Siz de lütfen kulübe katılmayı unutmayın. O zaman hemen arkadaşlar ben size bugün ne yapacağız? Neden ana hesaba girdim? Hemen ben onu söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Brawl Stars oynuyordum. Bunu zaten herkes biliyor. Eğer savaşçılara tıklarsak arkadaşlar bakın Sandy ile Sprout çıktı. Şimdi bu nasıl oluyor arkadaşlar diye soruyorsanız. Arkadaşlar bundan bir cumartesi günü, bu cumartesi günü arkadaşlar ben bir kutu açtım. Mega kutu, Buğra'yı Park'ta mega kutu açtırdık. 6 yazdı. Bastık bastık ve Sprout dönerek geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sprout dönerek geldi. Ben buna şaşıramadım. Sonra arkadaşlar pazartesi günü, yani cumartesi değil pazar gelme, pazar oynadım olmadı. Sonra pazartesi günü 16.000 kupaya geldim ve buradaki bir mega kutu açacağım demiştim. Mega kutuyu açtım arkadaşlar.
Tamam mı?
Açmadın ki.
Hayır, yani Buğra açtı burada arkadaşlar ve ne geldi tahmin zaten demiştim. Sandy efsanevi karakter geldi. Hiç para harcamadan arkadaşlar bedava Sandy karakterimiz oldu. Karaktere bakın. O zaman ilk başta bir bunu deneyelim arkadaşlar. Sprout'u denemeyeceğim. Sprout'u zaten herkes gördü. Sandy'yi hiç videolarda görmediniz. Sandy'yi deneyelim o zaman. Ben de hastayım arkadaşlar. Yorumlara geçmiş olsun diyebilirsiniz.
Yay!
Sesim çok çıkmıyor da olabilir.
Woohoo!
Hemen bir Dynamike yeteneği var mı?
Whatever.
Bunu ben alacağım Dynamike. Hiç hiç Sen de uyukluyor arkadaşlar. Uyuklama sorunu var. Şey oluyor. Yapamıyorum. Sıkıştım, sıkıştım lütfen.
Hey!
Abi ateş etmeyin. Nerede nerede? Ben kaçarım, hadi bakayım. Hemen arkadaşlar kaçmayı başardık. Sen de uyukluyor, uyuklama diyorum, uyukluyor. Bak uyuma, uyuma. Uyuyunca diyorum bak. Ben uyuyormuşum. Sen de neden uyuyor ya? Bu El Primo bana gelecek kesin. Ben bunu
Whoa, chill.
Arkadaşlar bu buraya gelsin. Böyle duvar. Böyle de duvar. Biraz daha vurabilir miyim? Vurmama izin ver. Vurmama izin ver. Vurmadım. Biraz daha vurayım. Biraz daha vurayım. Küçük bir vuruş yap. Birazcık daha vurursam sana çok güzel. Tekrar böyle gidiyorum. Nerede olduğumu bile göremezsin. Sana 3 kere attım ama bir bok olmuyor. Hadi tekrardan geliyor galiba. Hadi bu sefer ultiyi doldur. Yok. Çok da önemli değil. Zaten ben öyle rastgele oynadım. Bugün konumuz arkadaşlar bu değil. Bugün konumuz iki tane konumuz var zaten. Ben zaten demiştim 4 rütbe oldu. Neyse sen de böyleydi. Üst üste hem şey yaptık hem de şey oldu. Neyse arkadaşlar. Evet geldi. Başka bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Bu hemen bir 5 dakikalığına geliyorum. Biz size bir şey daha göstereceğim.
Adam çıkınca gene görünür.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abdülsamet 2'ye girdim arkadaşlar. Zaten 180 taşı var arkadaşlar. Ben bugün ona Brawl Pass alacağız. Zaten Abdülsamet yanımda. Hani biliyorsunuz ya, şu Abdülsamet olan kardeşim. Bunun bir de ikinci hesabı var. Tarası var burada. Bak böyle Nani'si falan var. Daryl'ı, Rico'su, 8 biti var. Hemen o zaman bir bakalım oranı kaç. Oranına bakalım arkadaşlar, ona göre Brawl Pass alalım. Oranı arkadaşlar 7, efsane çıkma oranı yok. Gizemli çıkabilir. Hadi bakalım gizemli çıkacak mı? O zaman arkadaşlar hemen Brawl Pass'i etkinleştirelim mi? Hemen Brawl Pass'i etkinleştirelim. Kaçıncı şey? 62'ye kadar gelmiş. Hepsini sömüreceğiz bugün. Kan sesini kıs. Arkadaşlar hepsini sömüreceğiz.
Benden ses gelmiyor ki.
Hemen etkinleştir diyorum. 249 taşı. Ha, sen mi etkinleştirdin? Arkadaşlar Samet etkinleştirecekmiş. Ben hemen ona 169 taşı ve Samet 160'tı. Emin misiniz? Evet eminim ve Brawl Pass'i Samet'in açıldı arkadaşlar. Brawl Pass açıldı. Samet'e de bir Brawl Pass almayalım olmuyordu tabi. Girdik ve beleş benden Brawl Pass aldı. Şimdi ikinci hesabına girip bana Brawl Pass istedi. Bak böyle şeyler burada. Bu bir sürü ödüller var. Bu ödülleri açacağız bugün. Sürücü de varmış. Sürücü de alacağız arkadaşlar Samet'e. Bugün Samet mutlu olacak. Değil mi Samet? O zaman ilk başta Super Ranger Bro Samet'e aldırarak başlıyorum. Super Ranger Bro geliyor arkadaşlar. İşte bu kostüm bende de var. Yani ben bunu çok herkeste var arkadaşlar.
Herkes de var.
Super Ranger Brock Samet hayırlı olsun Super Ranger Brock. Kardeşim benim.
Niye vurdu şimdi?
Şimdi arkadaşlar ilk başta çöpleri alalım. Evet arkadaşlar, çöpler dedim şu paralar yani kutuları da açacağız da önceki sezondan bir şey var mı? Yok. Tamam. O zaman arkadaşlar hemen hızlıca Buğra var yanımızda. Buğra ne yapıyor? Buraya bir mega kutu açtıracağım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Buğra mega kutuya basar mısın? Aferin Buğra, bir kez daha bas.
Kaç yazdı?
5 yazdı. Bizi üzdün.
Evet, sen.
Evet. Evet, şuradan bir paramızı alalım mı? Şimdi Samet basıyor arkadaşlar. Hemen şuradaki çöpü de alalım. Şimdi Kaan basacak arkadaşlar.
Ben mi?
Bas büyük kutuya. Oğlum, daha baş... Neyse arkadaşlar daha baştayız, öyle mi?
Aynen daha baştayız.
Hemen şunu kime basma? Kaan Abdülsamet sana basacağım. Tara'ya tabii ki Tara'ya basacağım dedi. Evet, Tara'ya daha 53 puanı geldi. Samet basma şuna. Ben basacağım arkadaşlar. Şimdi 3. Hadi bakalım.
Yuh. Bu kadar kutudan şey vereceğini tahmin etmiyorum. Şimdi mega kutuyu kim açmak ister? Reddet. Kim Samet sen mi açacaksın?
Uğraşsın
Buğra aç bakayım mega kutuyu kardeşim. Hadi bakayım. Bana sen de çıkarmıştın Buğra. Buna da bir efsane çıkartır mısın?
Kaç tane 5.
Ve 4 yazıyor ve bizi tekrardan üzdün lan bizi.
Üzdün lan, üzdün lan.
Oğlum o kadar adamı brawl pass alıyorsun.
Üzdün.
Ama daha da başlıyorsun. Nereye?
Daha başta olan.
Oğlum, daha başlıyoruz oğlum. 3 tane daha adamın 3 tane daha şansı var. Hem adamın oranı yükseliyor. O da var. Samet şimdi güç puanını alacak arkadaşlar.
Aynen.
Tarayı verdi. Tamam. Kan bas bakayım şu büyük kutuya. Ne yazıyor? 68 altın yine bizi üzüp durma Supercell, üzüp durma bizi. Ben şu parayı bir alayım ve Surge karakteri arkadaşlar geliyor.
Alsın.
Surge. Surge ve Surge karakteri Samet'e, Chromatic Surge Samet'in oldu.
Search. Search.
Parti manyağı Surge.
Parti manyağı.
Şimdi onun bir rozeti var. Ben de onu alayım. Bana da bu gelsin o zaman. Bir Brawl Pass'in şeyi, büyük kutuyu Buğra açıyor. Sana Samet, ha, büyük kutuyu Samet açıyor ve 52 altın
Tamam Samet açsın. 52 altın. Gelmedi.
gelmedi. Neyse. Şu rozet paketine bas Kan. Kan da bu rozet paketini alsın ve mega kutuyu Buğra tekrar bas bakayım şu mega kutuya birader.
Ve mega kutu.
Daha 30 kademelik daha şansımız var.
Bas. Dur bekle. 5 yazdı 100.
303.
300 altın oldu.
Hemen en azından bırak lan, ikinci hesabında da Surge oldu.
46. Aa gelmedi.
Yok oğlum yok. Lan dur, kamerayı oynattın.
Üzdün.
Kamerayı oynattı arkadaşlar ya.
Üzdü.
Şunu da alalım, kızgınlaştık bak. Şimdi arkadaşlar paraya basıp duruyor. Oğlum parayı maxlayacağım mı lan?
Yine taraya bas. Sörcü.
Şu parayı da alalım.
Parayı al.
Dur bakalım arkadaşlar, yolda ne kaldı? Bir mega kutu kaldı ya. Neyse gerisine de bakmayalım. Daha arkadaşlar çıkma şansı yok. Şunu bu rozeti de sen al.
Niye? Dur bir orana bak.
Baktım arkadaşlar, belki oran yükselmiş. Ne? Bir şey mi geldi?
Orana bak.
Bir şey geldi.
Ne? Search geldi ya.
Ha, search. Ben de arkadaşlar şey oldum.
Oğlum search geldi ya.
Hemen şu mega kutudan bir bakalım. Oranı yani aynı. Devam edelim.
Yükseltmemiş mi?
Yükselmemiş ama hala şansı var.
Oğlum sen gurbetsiz misin lan? Tarayı çıkarttıktan sonra gelmiyor. Bas Buğra. Tamam, sıradaki büyük kutu senin. Şu rozeti Samet bas. Al onu da. Buraya geldi tekrardan. Bir mega kutu daha var arkadaşlar. İşte böyle yani Kaan'ın hesabına girmiştik. Bir de dur lan bir. Kaan'ın hesabına girmiştik. Bir de Samet'in hesabına girmiştik arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Samet'le Kaan'ın hesabını görebilirsiniz. Şimdi mega kutuya
Bas.
bas Buğra. Ya Buğra tekrardan basıyor.
Bas.
Bakalım 6 mı getirecek? Yine 5.
5 yazdı.
Oğlum sen gurbetsiz misin? Nesin lan? <laughs>
Şanssız.
Ne gelmiyor oğlum sana? Boşuna mı? Bana video fikri, video fikri, video. Al sana video fikri. 100 altın ama kardeşim bırak bırak. İki tane büyük kutu açtı, hiçbir şey gelmedi. Sen şu Surge'ün paraları al, şuradaki çöpleri al.
Tamam yavaş bas yavaş.
Samet yavaş bas. Ya git lan, çocuk gaza geliyor.
Ekranı kaç. Gaza gel.
Bir mega kutu şansımız kaldı Samet. İki tane de büyük kutu. Emin misin?
Emin misin? Geliyor mu?
Gelmedi. Şimdi şu şeyleri de alsın. Buğra sana son olarak bir mega kutu kalıyor birader. Tamam senin bitti, benim de bitti İşimiz. Biz zaten küçük açmıştık. 61 altın ama. Abi neden gelmiyor sana? Ve sinirli Surge şeyi de geldi. Hala son şansımız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bura bas son mega kutuya birader. Haydi bir alt. Haydi bir özme bizi ya.
5.
Ve biz dedi oğlum bizi bitireceğim mi lan sen? Sen bizi bitireceğim mi lan manyak? Bu Brawl Pass'in suçu. Orası aslında Brawl Pass şanslı olması gerek. Neden şanssız? Neyse hastayım şey konuş.
Orana bak.
Bir orana bakalım arkadaşlar. En azından oran yükseldiyse Samet seviniyormuş. Öyle diyor bana. Ve oran bir tık da olsa yükselmiş oldu.
Bir tık.
Hemen bir bakalım. Bir tık da olsa bir bakalım Tara arkadaşlar kaç gelecek? Basalım. Basalım. Ve Tara 8 seviye oldu.
800 mü?
Ve yeni Surge ve Surge'de 2 seviye oldu. Başka basacak Frank var. Basayım mı bunları? Poco'ya basalım bir de. Bakalım Poco ne geliyor ve Poco 6. Rico var. Arkadaşlar bu kadar mega kutu boş çıktı. Gerçekten. Oğlum sen bu hesaba ne oldu? Ban mı hesabın ne oldu oğlum? Lanetlendi mi lan hesabın?
Not over.
Bak 4000 altınım kaldı.
There is no death, only a change of worlds.
Sen para yok. Sen zaten parayı bunun için mi kullanıyorsun? Başka bir şey de kalmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 4 savaşçımızın, ooo.
You got served.
Oo.
Oğlum benim pinlerden fazla lan. Ana hesabımda pin kasmıyorum, sen de pin kasıyor. Neyse, hangisini seçeceksin? Özel pinlerini seç. Tam şuna da seç. Hı, tamam. Arkadaşlar Samet dedi ki ben böyle bir pin seçeceğim dedi. Özellikle güzel bir pin seçti. Samet o zaman bir Surge'le oynasın. Biz de bu videoyu burada bitirelim. Dur bakalım. Ha, bir de El Primo yükseltmemiz gerekiyor. El Primo'yu da yükseltemedik değil mi? O zaman hemen bir el atsın Samet arkadaşımız. Biz de bu arada Samet'i izleyelim bakalım nasıl oynayacak Surge'de. Bir el atsın arkadaşlar. Görevi kalmış. Görev yapacakmış. Bu arada o da görev yaparken siz de aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hızlı bir seçim yapalım. Bir de arkadaşlar ben Zuba ile ilgili bir video çekmiştim. Samet savaş yaparken ben size onu çekeceğim.
It's party time!
Arkadaşlar ben Zuba ile ilgili bir video çekmiştim. O Zuba arkadaşlar kaldırıldı. Biz artık Zuba oynamıyoruz arkadaşlar. O arkadaşlar. Arkadaşlar ben Zuba'yı oyunu oynamadığım için hiç gelmeyecek oyuna. O yüzden o yüzden o videosu gelmeyecek arkadaşlar. Yani gelmemesini istiyorum. Ya arkadaşlar siz kendiniz kararınız ama like atarsanız sevinirim. Çünkü gelmeyecek ama Dyson Heroes'tan gelecek arkadaşlar. Dyson Heroes bakalım. Bana da geldiği için şöyle tavıra geçti. Bir bana da oynayalım. Şimdi
It's party time!
bak. Bakalım arkadaşlar
Hey!
bütün mega kutu açtı. Arkadaşlar görüyor musunuz? İnanamıyoruz. Penny'nin kaptan pusulası.
Bir tane mega kutu açtık.
Somebody call for Surge!
Kırmızı takım geçiş oyunu başlıyor. Evet. Biraz sinirlenmiş şu an. Niye Ama şu an konuşmuyor arkadaşlar.
Niye?
Anlamadım. Tamam başlama oğlum. Video başla. Niye böyle sinirleniyorsun? Niye böyle? Başlama lan. <laughs> Bu benim üstüme. Neyse. Zaten video boyunca hep Zaten videonun kenarlarında şöyle biriktirmiş o kadar taş. Ben O kadar. 5, 4 ve maç bitti arkadaşlar. Samet burada bitirmiş oldu. Samet ne demek istiyorsun? Konuş artık.
Söyleyemeyeceğim.
Üzüldün mü?
Search for the win!
Neyse. İyi oldu arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Biliyorsunuz ki Kaan'la şey
Efendim?
gelmişti.
Somebody call for Surge!
Kaan'la bir video gelmişti. Aynısı şeyle de bir video gelmişti. Kaan'la hatırlıyorsunuz mu? Dani'yi çıkartmaya çalışıyorduk. O videoyu gidin izleyin arkadaşlar. Leon resmine tıklayarak izleyebilirsiniz. Bu Samet'in de bugün videosunu çektik. Bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir de 10 abone özel arkadaşlar, 4 abone de atın abi. 4 abone de olun. Hoşçakalın. Bay bay.